Seans ortasından merhaba. Saatlerimiz on üç otuz gösteriyor. Haftanın son iş ve işlem günündeyiz ve bugün önemli bir konuyu ele alacağız. Malum Avrupa Birliği'nde bir dönüşüm söz konusu ve Türkiye'nin de Avrupa'ya olan ihracatını etkiliyor. Karbon mekanizması süreci artık bir Ekim itibariyle başlayacak, devreye girecek ve bu geçiş süreci iki bin yirmi altıya kadar devam edecek. Peki burada dikkat edilmesi gerekenler neler? Süreç nasıl işliyor? İşte bunların hepsini biz Ernst and Young Türkiye Dolaylı Vergiler Bölümü Lideri Sercan Bahadır'la konuşacağız. Sercan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, e, şimdi şöyle bir e, baktığımız zaman aslında belki de öncelikle hani bu e, geçişi bir anlamamız gerekiyor. Avrupa Birliği tam olarak ne yapıyor? E, bu hedefin detaylarında neler var? Ve tabii e, bu gerçekçi bulunan bir e, dönüşüm süreci mi, ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Ee, tabii Avrupa Birliği'nde e, uzun süredir çalışmalar aslında Paris Antlaşması'nda başlayan bir süreç var. Paris Antlaşması sürecinden sonra bir Avrupa Yeşil Mutabakatı yayınlandı iki bin on altıda. Ondan sonra Avrupa Birliği'nde aslında bu emisyonu azaltmak anlamında bazı hedefler belirlendi. İşte iki bin otuz yılında bunun yüzde elli beş mevcut emisyon salımını azaltmak, iki bin otuz yılı, iki bin elli yılında da tamamen emisyonu sıfırlamak gibi ciddi hedefler koydular.
Evet.
Buna yönelik de bir elli beş adım dediğimiz adı, bir prosedür oluşturdular Yeşil Mutabakat'la. Burada en öne çıkan aslında sınırda karbon mekanizması olarak ortaya çıkıyor. Ee, Belki orada Avrupa Birliği'nin özellikle son dönemde kendi tedarikçiliğiyle ilgili çok ciddi çalışmaları var. Bu onlardan aslında en esaslı, en kapsamlı olanı. Ama tedarik zinciri yasası var Almanya'da şu an tartışılan, yakın coğrafyayla üretimlerini geliştirmek anlamında ciddi işbirliklerini tartışıyorlar. Tercih ticaret anlaşmalarıyla ilgili Pan-Avrupa menşe kümülasyon dediğimiz çok kapsamlı bir anlaşma var. Üretim sürecinde çok yakından ilgilendiren. Onları da bu yine bu, bu yılın sonunda revize ediyorlar. En somut adım aslında bu, burada baktığımızda sınırda karbon mekanizması diye e, adlandırdığımız konu. Belki orada bir tartışma da var. Belki onu söylemek lazım terminoloji. Bir vergi midir değil midir konusu çok tartışıyor şu an kamuoyunda.
Evet. <laughs> Peki vergi midir?
Bir vergi değil aslında ama dolaylı olarak bir vergi gibi, ama Avrupa Birliği şu an bunu vergi olarak tanımlamıyor. Çünkü orada bir ithalat vergisi tanımı da çok tartışmalı. Dünya Ticaret Örgütü kapsamında bazı kuralları var. Bu uygulama tam ona oturmuyor. O nedenle buna bir vergi gibi adlandırılmıyor şu an Avrupa Birliği'nde. Sınırda karbon mekanizması düzenlemesi ya da C B A M adı altıyla kısaltmasıyla şu an kullanılıyor. bir Ekim'de başlayacak. Tüm Avrupa'nın aslında bakıldığında Avrupa ihracat yapan tüm ülkeleri çok yakından ilgilendiren bir düzenleme. Ve biz ihracatımızın yarısını Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. O açıdan bakıldığında da en çok etkilenen ülkelerden biri biziz. En çok da bizi ilgilendiriyor ve çok yakında takip ediyoruz hep birlikte.
Evet, e, yanılmıyorsam öncelikle üç sektörün e, geçişi var. İşte çelik sektörü bunlardan bir tanesi ve böyle kademeli olarak mı gerçekleşecek bu geçiş, nasıl olacak ve hani Türkiye'de şirketler buna ne kadar hazır acaba?
İşte belki şey açısından bakarsak aslında bir altı, önce beş sektörle başladı, üç ile başladı, beşe çıktı. Bu beşten sonra altı oldu hatta. Şu an geçiş süreci için altı tane sektör belirlendi. Bunlar bizim en büyük ihracat yaptığımız alanlardan bir demir çelik bunların başında yer alıyor. Gübre var, elektrik bu, an, bu anlamda kullanılıyor. İşte e, bakıldığında hidrojeni son anda eklediler. E, alüminyum sektörü yine kapsam içerisinde yer alıyor. E, tabii bu altı gübre bunlardan biri de.
Evet.
Belki burada bir şeyi de tartışmak lazım. Şimdi altı tane sektör bizim açımızda neyi ifade ediyor? Hani Türkiye açısından neyi ifade ediyor konusu önemli. Büyüklük anlamında neyi ifade ediyor? Çünkü biz ihracat rakamları baktığımızda neden Türkiye hani Avrupa Birliği açısından bu gelişmeleri yakından takip etmenin sorusuna belki yanıtı burada yatıyor. Çünkü biz toplam geçen yılın toplam ihracatın içerisinde iki yüz elli milyar dolarını bu altı sektörle yapmışız. Hele bunlardan demir çelik sektörü en ana sektörlerden biri. Bu açıdan baktığımızda bu altı sektörün bu alana ciddi bir şekilde odaklanması gerekiyor bu üç yıllık geçiş döneminde. üç yıllık geçiş dönemi bittikten sonra yine polimerin, plastiklerin aslında iki bin yirmi altıdan sonra kapsama girmesi düşünülüyor. iki bin otuza doğru işte seramik, kağıt gibi birçok alan var. Aşama aşama bunu aslında genişletme düşüncesi var. Tabii emisyonun düşümü de aslında belirlenen sektörlere baktığımızda da en yüksek emisyon salımı olan sektörler ilk hedef. Sonra aşama aşama onu genişleterek kendi koydukları o hedefe ulaşma düşüncesi var.
Peki bu biraz aslında hani en fazla emisyona sahip olan sektörler önceliklendiriyorsa onların da geçişi hani en zor olanlar değil mi bir yandan? <laughs> Hani o nasıl, yani orada nasıl başarılı olabilecek miyiz acaba?
Kesinlikle, kesinlikle çok, çok haklısınız. Ee, tabii emisyonun özellikle bu sektör tabii işte üç yıllık bir raporlama dönemi. Belki bir de oradan adım adım gidersek.
Evet.
Ee, ilk üç yıllık bir raporlama dönemi aslında bir mali yükümlülük doğurmayacak. bir Ekim'den beri başlayan ilk raporlama e, iki bin yirmi dört Ocak ayında olacak. E, bu raporlama ilk başta sadece bir gözlem gibi niteliği taşıyor Avrupa Birliği tarafında. Asıl iki bin yirmi altı, bir Ocak iki bin yirmi altıdan sonra bu mali açıdan bir yükümlülük de ortaya çıkacak. Burada da bir temel sorun, hani bunun sorumlusu aslında kimdir? Belki onu da bir paylaşmakta fayda var. İşte A B'de ithalatçılar aslında bunu ödeyecek ya da bu raporlamayı yapacak şirketler. İhracatçı açısından bizim açımızdan şu aşamada büyük bir yükümlülük yok. Tabii bazı mali e, raporlama yükümlülükleri var, belki birazdan onları anlatıyor oluruz. İlk başta Avrupa Birliği'nde bu ürünleri ithal eden firmalar önce bu ön kayıt yapıyorlar, bu ithal etme hakkı elde etmek adına. İkinci aşamada da bu ürünlerle ilgili raporlama yükümlülüklerini bir Ekim'den itibaren yerine getiriyor olacaklar.
Ya o zaman hani bize çok e, maliyeti yok mu?
Şu aşamada yok. Yani şu aşama ilk üç yıl içerisinde yok ama üçüncü yıl dolduktan sonra, bu geçiş süreci bittikten sonra o zaman mali yükümlülükler devreye giriyor olacak. Aslında bizim üç yıllık bir hazırlık aşamamız var. O üç yıl içerisinde aslında biz oradaki maliyetleri nasıl azaltır hep birlikte tartışıyor olmamız gerekiyor.
Hı hı. Şunu da merak ediyorum ya şimdi hani ilk üç yılda böyle bir en azından hani ihracatçı, bizim ihracatçımıza ek e, maliyet binmeyecek. Oradaki ithalat eden e, bunun e, firmalar araştırmasını yapmak zorunda, raporlamasına ücret ödemek durumunda.
Firmalar.
Acaba bu hani e, biraz rekabet koşullarını değiştirir mi? Yani bize olan talebi azaltır mı? Kaldı ki hani Avrupa ekonomisinin, Euro bölgesinin yavaşlamasından bahsettiğimiz bu dönemde Olumsuz etkisi bu anlamda olur mu?
Olur. Belki kısa vadede şu açıdan olmayacaktır. Ee, o, yani üç yıldan sonra zaten mali yükün doğacağı için bizim ihracat maliyetlerimizi arttıran bir düzenleme. Sonuçta ithalatçı o maliyetlere katlanırsa muhakkak bize de yansıtacaktır bunu.
Hı hı.
O yüzden rekabet avantajını muhakkak kaybediyor olacağız, olacağız orada. Ama üç yıllık bir maliyet durumu yok. Hani bu önemli bir konu. O yüzden yirmi altıya kadar bizim bir şekilde bu süreçleri iyileştirmemiz, emisyon ölçümüyle ilgili muhakkak yapmamız, oradaki maliyet alanlarımızı, yani emisyon salınımı yüksek olan alanları belirlememiz gerekiyor.
O zaman iki bin yirmi altıya kadar mı?
Bir tabii rekabet gücünü muhakkak etkileyecektir ama bizim tabii yapmamız gereken ana konulardan biri, düzenleme şunu içeriyor aslında. E, ithalatçı tarafından özellikle ihracatçı ülkede E T S dediğimiz emisyon ticaret sistemi dediğimiz Paris Antlaşması dayalı sistemi kurduğumuz zaman aslında orada bir mahsuplaşma sistemi de var. Yani biz üç yıl içerisinde E T S sistemini hayata geçirdiğimizde buradaki o altı sektördeki ihracatçımızın ihracat esnasında oluşan emisyonları burada tahsil edip oradaki ithalatçıya ispat ettirebilirsek orada bir mahsuplaşma sistemi de var. O açıdan bakıldığında bizim şunu görüyor olmamız gerekiyor. Hani bu mahsuplaşma sistemi de, yani bu emisyondan oluşan maliyeti Türkiye'de mi tahsil edip ihracatçı iyileştireceğiz yoksa hiçbir şey yapmadan Avrupa Birliği tarafından Avrupa Birliği'ne mi ödeteceğiz gibi bir nokta var. Bizim bu sorunun özel yanıtını arıyor olmamız lazım. Eğer bunu yapamazsak ciddi anlamda ihracatta bir rekabet dezavantajıyla karşı karşıya olacağımız çok kesin.
Peki yani burada mesela hani Çin'de şöyle bir haber hatırlıyorum. Business Insider'da çıkmıştı galiba. Mesela Çin ekonomisinin yavaşladığını nereden anlıyoruz? Havada işte atıyorum Pekin'de ya da işte başka bir şehirde e, hava durumunda iyileşme olduğu zaman, hava kirliliği düştüğü zaman gibi böyle bir endeks var.
Doğrudur.
Dolayısıyla mesela hani Çin'le biz e, rekabet etmeye çalışan ihracat tarafında rekabet, e, bütün ülkelerin belki de rekabet etmek zorunda kaldığı bir ülke. E, Çin'de durum böyleyken, yani çok fazla bir değişim yokken vesaire, bu hani ihracat anlamında evet sınırda değil belki ama e, komşu olmadığı için, ama acaba hani on, orada nasıl bir süreç işleyecek? Yani sonuçta sadece e, komşu olan ülkelere mi uygulanacak bir şey bu, yoksa e, bütün dünyaya mı uygulayacak Avrupa Birliği bunu?
Tüm dünyaya uygulayacak. Sadece bizi ilgilendiren bir konu değil aslında. Avrupa Birliği ihracat yapan tüm ülkelerin ana gündemi bu. O yüzden herkes üç yıl içerisinde bu Çin'i tabii Çin'i de ilgilendiren bir konu.
Çin de dikkat etmek zorunda kalacak değil mi?
Biz tabii bu altı ürünü kim ithal ediyorsa aslında Avrupa Birliği'nde ithalatçılar kendi tedarikçilerini bu açıdan da bir nevi kontrol edecek. Çin'den ithal ettiğinde Çin üreticisinin emisyon açısından daha fazla bir ton başına miktarı, bedeli daha yüksekse ondan almayı tercih etmeyip daha az emisyon salınımı yapan üreticiyi tercih eder hale gelecek. Asıl rekabeti orada yaşıyor olacağız. Yani bizim
Peki avantajlı olma ihtimalimiz var mı sizce?
bir fırsattır her zaman bu bizim açımızdan. Çünkü Avrupa Birliği'ne çok yakın bir coğrafyamız var. Yani çok yakınız. Yarı ihracatımızı oraya yapıyoruz. Biz bu tip gelişmeleri her zaman bir fırsat gibi görmek istiyoruz. Ülke olarak özellikle bu gerek Gümrük Birliği'nden dolayı ciddi bir ihracat ve yasal dönüşümle iç içeyiz Avrupa Birliği ile.
Bu da bunun bir aslında parçası ki Türkiye'de de buna yönelik çok ciddi adımlar atıldı. Özellikle orta vadeli programa baktığımızda çok ciddi bir şekilde bu işin dikkate alındığı, buna yönelik yasal düzenlemelerin ki iklim kanunu şu an taslak halinde, iki bin yirmi dört yılında bunun hayata geçmesi bekleniyor. Hem
Yani siz e, yönetim bazında, hani hükümet bazında atılan adımları bu anlamda yeterli buluyorsunuz, öyle mi?
yeterli, yeterli gibi duruyor ama şunu da yapmakla bir an önce yasayı çıkarıyor olmak gerekiyor. Hani yasayı çıkart, uygulamanın içerisinde bu üç yıl içerisinde hayata geçirmek gerekiyor.
Hı. Bu peki neye bağlı? Yani burada biraz hani bürokratik engeller mi e, var, yoksa e, tam olarak nedir hani bu yasanın çıkmasının önünde duran gelişme?
Evet. Şu an bir engel yok gibi duruyor aslında. Biz bekliyor. iki bin yirmi dört hedef konmuş durumda orta vadeli programda. Yüksek ihtimalle ki bakanlıkla yapılan görüşmelerde ya da onların kendi aktarımlarında iki bin yirmi dört yılında bu sistemi kurulacağı yönünde. E, onu bekliyoruz. Belki iki bin yirmi beş yılında bu gecikirse hep beraber bunu hep tartışalım istiyorum ama şu an yol haritasına bakıldığında orada bir eksiklik yok. Asıl sorunumuz şurada duruyor. Firmalar nezdinde biz üç yılda hazır olabilir miyiz? Hani bakanlık bunu yirmi dörtte hayata geçirebilir. Bununla yönelik mekanizmayı kurabilir. Ama firmalarımız bu karbon salınımla ilgili iyileştirmeleri çok hızlı yapabilecekler mi? Çok ciddi dönüşüm gerekiyor çünkü firmalarda. Bizim tabii rekabet avantajını korumak, bize bir fırsat olarak bunu olabilmesi için bizim rakibimiz olan, yani Avrupa Birliği'ndeki alıcıya ihraç eden iki ülkedeki firmalardan daha az maliyetli üretim yapan bir firma olabilirsek ancak onun önüne geçebiliyor olacağız. O da bize neyi gerektiriyor? İçe dönük olarak bizim şirket yapısını, üretim yapımızı, tedarik yapımızı e, sil baştan bir kontrol ediyor, etmemiz gerekiyor. Yani şu da diyebiliriz belki, e, hani kartlar yeniden dağılıyor sorusunun şeyi burada konuşulabilir.
Evet.
Hani burada bunu konuşabiliriz. Yani Türk Avrupa Birliği kendi tedarik zincirini yeşil mutabakatla yeniden dizayn ediyor. Biz Türkiye olarak bunun neresinde yer alacağız? Firmalar olarak özellikle bunu soruyor olmamız gerekiyor.
Evet, kartlar yeniden karılıyor dediğiniz zaman yani bu büyük bir dönüşümden bahsediyoruz ee, ve e, bununla ilgili hani biraz da mecburiyetten <laughs> kaynaklanan bir dönüşüm gerçekleşmesi gerekiyor.
Büyük bir dönüşüm. Kesinlikle çok büyük bir dönüşüm. Tabii maalesef. Evet. Hı hı.
E, şunu da merak ediyorum. Yani şimdi mesela yeni dönemde e, acaba Avrupa Birliği ile bir gümrük birliği anlaşması işte yeniden gözden geçirilme vesaire bunlar da gündemdeyken bu konuyla o konunun hani biraz önce dediniz ya bu bir vergi mi değil mi vesaire tartışmaları varken ikisinin birbiriyle bir bağlantısı olabilir mi herhangi bir şekilde e, iç içe geçebilir mi yoksa iki ayrı başlık olarak mı ele alınır?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tartışma. Hı hı. Şu an iki ayrı başlık gibi duruyor. Biz tabii gümrük bir Avrupa Birliği tabii yeşil mutabakatı hayata geçirince bizim tabii Avrupa pazarındaki dezavantajı bu konunu kurtulmak için mecbur bu düzenleme yapmamız gerekiyordu ki o yasal düzenleme ayrıca ilerledi. Paris Anlaşması ile ilgili. Fakat bizim tabii Gümrük Birliği tabii çok önemli bir konu. Aslında biraz e, Uzun yıllardır doksan altıdan beri Gümrük Birliği'ndeyiz. Tam üyelikle ilgili bir çaba orada devam ediyor. Artık tam üyelik konusu ayrı bir platformun şu an gündemde konuşuluyor ama Avrupa Birliği'nden gelen mesajlar sanki bu konunun çok hemen gündemde olmayacak gibi. Bizim ama burada şunu dememiz gerekiyor. Hani politik gündemden bağımsız olarak ticari gündeme bunu taşıyıp uzun yıllardır Gümrük Birliği'nin güncellenmesini konuşuyoruz. Maalesef bu konuda çok fazla bir adım da atılamadı hani karşılıklı olarak. Tabii Türkiye'nin bir ticaret anlaşmasına bunu dönmesi kesinlikle olumsuz bir noktaya taşıyacaktır. O yüzden ileri düzey olan bu Gümrük Birliği Anlaşması'nı biraz ülke menfaatine yönelik müzakerelerle geliştiriyor olmamız lazım. Biri de bu konu aslında. Yani bizim Gümrük Birliği olmamıza rağmen bizi kapsam dışında almadı. Yani Avrupa Birliği E F T A'yı muaf sayarken bu düzenlemeden bizim Gümrük Birliği olmamıza rağmen Türkiye'yi maalesef muaf saymadı. Biz sanki üçüncü bir ülke gibi, sanki A B ile hiçbir anlaşmamız bu zamana kadar geçmiş, hiçbir hukuksal e, birlikteliğimiz yokmuş gibi yok sayıldık. Bu da maalesef bize taraftaki dezavantaj oluştu. Belki iklim anlamı, çevrenin iyileşmesi, buna yönelik hani gelişmeler, yasal düzenleme açısından olumlu olmuş olabilir ama Gümrük Birliği açısından kesinlikle e, çok başka nokta. Belki o konuları ayrı ayrı uzun uzun konuşmak gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet, yani gerçekten e, hani bu da yıllardır konuşulan ve ihtiyaç duyulan bir süreç, Gümrük Birliği'nde e, bir revizyona gidilmesi.
Kesinlikle.
Bakalım yeni dönemde neler olacak. E, şunu da merak ediyorum. Şimdi hani Avrupa Birliği belki bu konuda biraz öncü oldu. E, işte sıfır e, karbon emisyonu ve bununla ilgili hani bazı konularda mecburiyet getiriyor. Buna, e, bunun ardından acaba başka coğrafyalarda, işte mesela A B D'den yine bizim için önemli bir pazar. E, buralarda da yine benzer adımları görür müyüz ve gördüğümüz takdirde biz buna hani Avrupa sayesinde, bu dönüşümün gerçekleşmesi sayesinde e, hazır e, sayılarak başlar mıyız, ne dersiniz?
Evet, biraz tabii Avrupa Birliği öncü gibi şu an en hızlı hareket eden e, ülkeler grubu diyelim ya da ülke coğrafyası.
Hı hı.
Onlar tabii bu yapıyı kurunca herkes tabii hazırlanıyor oraya ihracat yapanlar ki Avrupa Birliği dünya ticareti çok önemli bir rolü var. Yani o yüzden de diğer pazarlarda bunun yansıma olasılığı çok yüksek. Geçmişte biliyorsunuz e, gerek Çin gerek Amerika tarafından bu Paris Antlaşması ile ilgili bazı çekinceler vardı ama son dönemde o da ortadan kalktı gibi gözüküyor e, ve anlaşma imzaladılar. E, Yakın zamanda anlıyoruz ki tüm dünyada aslında bu tarz şeyler artacaktır. Tabii çevre olunca konu, özellikle Paris Antlaşması uygulanması aslında hepimiz için önemli. Hep akla meşhur Roma Kulübü gelir. yetmişli yıllarda bu tarz çalışmalar yapılmıştı. O zaman gelişmiş ülkelerin çevreyi kirlettiği yönünde çok fazla e, raporlar var. Şu anda gelişmiş ülkelerin buna sahiplenip hem gelişmemiş az gelişmiş ülkelere de destek olarak e, emisyonu düşürme yönünde bir gayret göstermeleri aslında memnuniyet verici. Ama tabii hep birlikte izleyeceğiz. Hani günün sonunda burada bizim gibi ülkeler sonuçta çevreyi kirletme oranlarına bakıldığı, ülkeler bazında bakıldığında en çok ticaret yapan ülkeler tarafında bu. O yüzden onların geriye dönük aynı yeşil mutabakat gibi biraz e, öz eleştiriye, bununla ilgili yasal düzenlemelere ihtiyaç var.
Hı hı.
Bunun maliyetini de ihracatçı ülkelere çıkartmamaları gerekiyor.
Evet.
Bu da, bu da gerçek. Bunları konuşmamız lazım ülke olarak.
Evet. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
E, tüm vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için Ernst and Young Türkiye Dolaylı Vergiler Bölüm Lideri Sercan Bahadır bizimle beraber.